Ben şöyle yaptım ama.
Evet.
Hello. <laughs> Her zamanki gibi.
Merhabalar.
<laughs>
Evet.
Biz geldik. <laughs>
Uzun bir vlog aralığından sonra
Aynen. Kış gelince biz biraz duruluyoruz sanırım. Gezemiyoruz çok. Hava soğuk.
bu sene evet hava hem soğuk hem aşırı yağışlı ve yoğun bir çalışma hayatı.
Evet. Evet. Evi düzenlemek, etmek derken biz biraz bu sahalardan uzakta kaldık.
Evet ama bu süreçte bence yine de short videolar attık. Vlog da olmasa shortları.
Evet. Vlog videoları atamadık. Ama shortları takip edenler bilir, attık.
Şimdi bir gün hafta sonu güzel bir hafta sonu geçirmeyi diliyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden yola çıktık. Urla'ya gidiyoruz.
Her zamanki kış aktivitemiz.
Evet. Urla bizim için yeri ayrı bir yer.
Evet, vazgeçemediğimiz birbirimizin tanışma, tanıma evresinde ilk gittiğimiz yerdi.
Aynen. O yüzden güzel seviyoruz.
Bize bir kal geldi. <laughs>
Şimdi güzel bir yerde kahve içeriz, yemek yeriz, gezeriz, dolaşırız. Klasik aslında bizim Urla'da yaptığımız rutinleri.
Evet, bugün yeni bir yere gideceğiz ama. Adı neydi? Sera mıydı?
Sera Kafe.
Ne, Sera'nın içinde mi demiştin?
Sera'nın içinde bir kafe aynen.
Evet, bugün yani internetten bulduk.
Çok plan yapmadık çünkü spontane.
Evet, spontane birazcık.
Havamızdayız.
Evet, yani kaç haftadır evden çıkmıyorum hafta sonu. Ya çalışıyorum ya Fikri beni evden çıkarmıyor arkadaşlar. <laughs>
Sana okuldan aldım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle, gözün öyle kalacaksın. Gözün öyle kalacak.
Ne yapayım?
Çok tatlı bir yere geldik arkadaşlar. Kafe Sera. Çay kahve içip sonra Sivri'yi çekeceğim.
Evet, bir konuda açıklık getirmek istiyorum. Nilay uzun zamandır şömineli bir yere gidelim diyordu. En son şömineli bir yer buldu kendine. Ve şu an şöminenin başından kalkmıyor.
Gider yerim.
Arkadaşlar biz yol üzerinde bir yere uğradık. Kafe. Hem sera hem kafe.
Sera.
Şimdi serayı gezeceğiz.
Urla'da böyle çok fazla yol üstünde seralar var. Ama burada buranın farkı kafesinin de olması. Çok tatlı bir kafe yapmışlar. Bir sıcak çikolata içtik. Ufak tatlıları da var. Güzel, tatlı, sıcak ve şömineli bir ortam.
Ben şömine hastasıyım. Şömine, şelale, şeyle başlayan her şey.
Sulak arazi.
Aynen sulak. Burayı sen biliyorsun, sen anlat.
Şu an aşkım,
Ben sadece geleceğim. Sen anlatıcısın.
yani benim Instagram'dan gördüğüm kadarıyla burası bir zeytinyağı müzesi. Hem restoran hem otel hem de müze kısmı var. Biz de ilk defa geliyoruz.
Otel mi?
Hepsi var. İlk defa geliyoruz, gezeceğiz, göreceğiz.
Aa. Traktör? Aşkım ister misin bir fotoğraf? Seversin sen. Ne
Tekrar hoş geldiniz. Müzemiz dünyanın en büyük zeytinyağı müzesi olarak geçmekte. Zeytin ve zeytinyağının yıllar içerisinde nasıl fabrikalaştığını, en ilkel dönemden günümüze kadar olan süreci deneyimleyebiliyorsunuz.
Hı.
Bu birinci noktamız 101. 1000 yaşın üzerinde olduğu hesaplanmış bir zeytin ağacı kökü. Dokunduğunuz zaman yağlı bir yapısı olduğunu göreceksiniz. Bu yağlı yapısından dolayı da daha uzun yıllar bizimle burada çürümeden durabilecek. Urla'da Sütpınarı mevkiinde bir köyden getirildi. Bu bölgede oldukça bu şekilde yaşlı ağacımız bulunmakta. Anadolu'da da 3000 yaşın üzerinde olduğu hesaplanmış zeytin ağacı köklerimiz var. Bu da zeytin ve zeytincilik konusunda ne kadar eski bir uygarlık olduğumuzu göstermekte. Etrafında dönerken şu şekilde içerisinden çıkan çalı çırpı ve taşlar da göreceksiniz. Bu da bize büyürken etrafında bulunan her şeyi içerisine alarak büyümeye devam eden bir yapısı olduğunu göstermekte. Bu yüzdendir ki insanlar geçmiş dönemlerde incir ağacı gibi zeytin ağacını kutsal saymışlar, ölümsüzlüğü, sonsuzluğu nitelediğini düşünmüşler. İlk ağaç olarak bilinmekte. Hayat ağacı denilen şey aslında bir zeytin ağacı.
Öyle mi?
Evet. Milattan önce 4000 yıllarında ilk Mezopotamya'da kalıntıları bulunuyor zeytinin ve Mezopotamya'dan yani Anadolu'dan dünyaya yayılıyor aslında zeytincilik. Bu yüzden çok kıymetli.
Çok çok.
Gezerken her bölüm için hazırlamış olduğum sesli QR'larımız var. Dilerseniz telefonunuzdan okutarak da dinleyebiliyorsunuz. Numaraları takip ederek gezmenizi öneriyorum.
Hı hı.
101 birinci noktamız, 102 karşı köşedeki Klozomenia, en ilkel dönemi anlatan bir fabrika örneği.
Hı hı.
Orta koridor 103 Roma dönemini anlatmakta.
Hı hı.
107'de de Osmanlı dönemine ait bir minyatür çalışmasının temsilini göreceksiniz. Padişah 3. Murat oğlunun sünnet töreninde halk meydanından bu zeytin işliğini geçiriyor. Bu da bize o dönemde zeytin ve zeytin yağına ne kadar önem verildiğini, üretiminin dışında ticaretin de yapıldığını bilgisini vermekte. Sol tarafta da buraya çok yakın olan Zeytineli Köyü'nde 1875 yılında kurulmuş ilk hayvan gücüyle çalışan bir zeytinyağı değirmeni, yani bir zeytinyağı fabrikası örneklerinden birini görebilirsiniz. QR kod en son sizi bu temsili köy meydanına çıkarıyor. Her köy meydanında olduğu gibi ağacımız, kıraathanemiz, marketimiz ve bakkalımız bulunmakta. Orada da eski antika ürünlere bakıp çıkışınızı oradaki siyah kapıdan yapabilirsiniz. Dilerseniz burada fotoğraf da çekilebilirsiniz.
Hı hı.
Çıkışta da dilerseniz size ödüllü zeytinyağlarımızdan birini tadımını da yaptırabilirim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Bu şekilde QR kod okutup bilgileneceğiz.
Şu.
Zeytinyağı üretiminde devrim. Klazomenai. Günümüz Urla'sındaki İskele Mahallesi'ne M.Ö. 500'lerde gelseydik, buranın 12 İyon kentinden biri olduğunu öğrenecektik. Adına da Klazomenai dendiğini. Burası bir zeytinyağı üretim işliği. Zeytinyağı fabrikasının antik dönemdeki halini diyebiliriz.
Orası 201 numara.
Tamam, sıra sıra gitmeyeceğiz zaten.
Ama öyle sıradan bir fabrika değil. Günümüzden 2500 yıl önce kullandığı araçlarla zeytinyağı üretiminde çığır açmış bir yer. Gördüğümüz bu işlik, orijinal yapının müzemiz için inşa edilmiş birebir kopyası. Asıl yapı, Antik Klazomenai kentinin 1992'de başlayan kazılarında gün ışığına çıkartıldı. Klazomenai işliğinin oldukça önemli bir özelliği var. Anadolu'da bütün altyapı elemanlarıyla birlikte açığa çıkartılan ilk örnek. Ayrıca fabrika niteliğine ulaşmış işliklerin Anadolu'daki en eski örneği.
Ama burasının sıra sıra
Tam
Bu coğrafyada bilgilerimizin büyük bir bölümü de Klazomenai yerleşiminden ve buradaki işlikten geliyor. Nasıl çalıştığını merak ediyor musunuz?
Merak ediyor musun sen?
Hı hı. Çok merak ediyorum.
Bunları alıyorsun, itekliyorsun. İtekleye itekleye çalıştırıyorsun.
Gördüğünüz tüm mekanizma insan gücüyle çalışıyordu. İlk işlem zeytinin hamur haline getirilmesiydi. Ahşap balkonun altındaki büyük ezme taşlarına bakın. Bu taşlar yere oyulmuş daire şeklindeki bir çukurun içinde dönüyor. Zeytinler bu çukura dökülüyordu.
Hmm.
Taşların bağlı olduğu dikey milin yukarıdan çevrilmesiyle ezme işlemi yapılıyordu. Sonraki aşama zeytin hamurunun sıkılmasıydı. Hamur, keçi kılından yapılmış yuvarlak ve yassı torbalara dolduruluyordu. Sonra sol tarafta kütüklerin altında gördüğünüz baskı tezgahına üst üste diziliyordu. Orta kısımda iplerin sarılı olduğu ahşap bir vinç görüyorsunuz.
Nerede?
Buna bocurgat deniyor.
Ha, şurası bu işi.
Bocurgat, baskı kolu işlevi gören
Yok değil.
Gidiyoruz işte.
kütüklere makaralarla bağlı.
Bir dakika yavaş git.
Bu sistem yardımıyla kütüklerin bize yakın uçları aşağı doğru çekiliyor, baskı kolu aşağı indikçe tezgahtaki torbalara basınç uygulayarak hamurdaki yağlı suyun çıkmasını sağlıyordu.
Burada annem bugün yaptığı zeytinyağı var. Bunu satıyoruz. Mert zeytin.
Son aşama yağlı suyun ayrıştırılmasıydı. Bu aşamayı daha yakından görmek için şimdi işlik yapılarının arasındaki koridora girip solunuzda göreceğiniz çukurların önüne gidelim.
Evet. Solumuzda göreceğiniz çukurlar. Solumda çukur görmüyorum ama. Bunlar ezme taşları nasıl? Şu.
Aynen.
Bunlar da eziyorlarmış yani.
Bu gördüğünüz üç çukurdan ikisi dipteki bir delikle birbirine bağlıdır ve birleşik kaplar sistemiyle çalışır.
Boş çukur göremedim ama.
Polima adı verilen bu düzenek, dönemin zeytinyağı ayrıştırma teknolojileri açısından bir devrimdi.
Belki oradadır. Bakarız.
Nasıl işliyordu peki? Birbiriyle bağlantılı iki çukur, sıkım başlamadan önce yarıya kadar suyla doldurulurdu.
Çok büyük değil mi ya? Bir zeytinyağı
Hmm.
Baskı tablasından çıkan kara su
fabrikası.
Şey değil mi bu?
zeytinyağı karışımı ahşap bir
Dünyanın en büyük zeytinyağı müzesi.
Evet.
kanal yardımıyla ortadaki çukura akardı. Yağlı kara su, kuyulardaki sudan hafif olduğu için üstte kalırdı. Bir süre sonra kara su zeytinyağından ayrışarak dibe çöker ve delikten ikinci kuyuya geçerdi.
Ters yerden mi?
Kuyular dolunca ortadaki kuyuda üstte kalan
104 işte.
Nerede ya?
zeytinyağı kepçeyle üçüncü
201 mi?
Tamam, 203, 204.
kuyuya aktarılıp dinlendirilirdi. Kara suyla dolu birinci kuyuda boşaltılırdı.
Nerede video? Hı, gel.
Ay çok güzel burası.
Zeytinyağı zeytin depolama bölümü. Aa, içinde depoluyorlar herhalde.
Hmm.
Acaba aşağısında var mı buranın? Evet, derinmiş ta dibe kadar.
Bakalım.
Telefonu kaydı. Şey açayım mı?
Yok yok, gördüm.
Sahne seyircilerimize göstereyim.
Seyirciler. Tekrar bakıyoruz. Evet, derin.
Evet.
Çok tatlı yapmışlar.
Alsana mı?
Çok güzel yapmışlar.
Adeta bir zeytinyağı fabrikasına gibi hissettim. Kokular, zeytin kokuları.
Buram buram.
Şu zeytin kökü çok bir şey değil mi? Bence.
Çok güzel anlattı kadın.
Bence de. Şu ne?
Depolama alanı mı? Taşımacılığı.
Şarap buğday taşımacılığıymış bu. Bu da büyük. Gemi miymiş acaba bu? Gemi mi?
Muhtemelen.
Şu ne?
Müze için üretilmiş bu. Ne yazıyor?
Zeytin.
<clears throat> Osmanlı dönemi zeytinyağı işliği.
Belki içine koyuyorlardı. Zeytinyağını. Dubalarla.
Bu nedir?
Şey dedi ya, Osmanlı dönemine ait zeytinyağı yeri dedi ya, zeytinler.
Evet. Osmanlı dönemi Padişah 3. Murat'ın oğlunun sünnet töreni. Ha bak şurada canlandırmışlar.
Nerede? Ha şu. Şuraya hayvanları bağlıyorlar.
Evet.
Eziyorlar. Şimdi hep insan eliyle olanlar, buradan sonra hayvan eliyle olanlar. Burada hayvanlar bağlanıyor. Şuraya da gidelim. Aha şey var.
Buhar gücüyle çalışan zeytinyağı fabrikası.
Artık buhara doğru döndük. Makineleşme devri, sanayileşme. Makineleşme, sanayileşme. Sanayileşme devri, o sanayi devri. Şu yani. Burası buhar.
Çok büyük.
Bence de.
Trenimiz geldi, zeytinyağlarımızı <laughs> getiriyor.
Bak zeytinyağı şurada.
Sıkma. Evet. Un değirmeni mi?
Burada un da koymuşlar. Savaş ve barış. Sanayi devrimi bak nasıl bildim. Görüyorsun. Çift silindirli motorlu mazotmuş bu. Motorlu, mazotlu motor.
Motorlu mazot.
Varikantaymış. Ha şey, ağırlık için herhalde. Eskiden bunlar varmış değil mi?
Evet. İçeriden mi devam edelim, şuradan mı girelim?
Oraya gidebiliyor muyuz? Ahşap sanatı, oyuncak, tornavida.
Gidelim canım, girdik.
Aa, asansör. Eski tip asansör arkadaşlar gidiyormuş.
Çalışıyorlar herhalde.
Tabii canım. Daha neşesiz. Ben asansör değildir.
Şimdi bir odaya daha giriyoruz. Ne olduğuna dair bilgimiz yok ama.
Şunun güzelliğine bak. Ne kadar güzel. Şuna bak.
Evet.
Ay ne kadar güzel yapmışlar. Şuna bak.
Hı hı.
Ay şunu almak istiyorum. Satmıyorlar mı?
Satılıyordur ya.
Çok güzel yapmışlar ya. Ona bayıldım. Şarap şeyini.
Şuna bak.
Aa bak. Ahşaptan.
Çok güzel olmuş.
Oyma. Sorarız beğendim bir şey olursa.
Bunu beğendim.
Tamam, soralım.
Ne kadar güzel yapmışlar. Bu en son Aşk-ı Memnu Bihter Ziya, Adnan Ziyagil'in yaptığı vitrin.
Ha, şey Adnan'ın oydu oydu.
Aa.
Çalışmalar ama. Soralım mı fiyatını?
Satılıyor mu?
Tabii ki de satılıyor aşkım. Güzel.
Biz burada zeytinyağı fabrikasını gezdik ve workshop'u gezdik. İçerisi çok güzel. Çok güzel şeyler yapılmış.
Hem yürüyelim hem şey yapalım. Konuşalım. İnsan gücünden makineleşmeye kadar tüm süreçlere dair örnekler var.
Hı hı.
Çok tatlı olmuş, çok güzel.
Ve yani gerçekten çok güzel bir atmosfer var. İlk başta bir anlatım yapılıyor size. İşte zeytin ağacının tarihi anlatılıyor gibi biraz.
Evet.
Ondan sonra kendiniz geziyorsunuz. Biz gezdik.
Evet, müze kartınız varsa eğer giriş kişi başı 75 TL ve kare kod okutarak da bilgilendirme alabiliyorsunuz.
Gayet iyi. Aynen kare kodla devam ettik sonrasında biz.
Evet. Hı. Hadi ödeyelim ve gidelim.
Şansımıza kimsecikler yok. O yüzden sanki mekan bize kalmış gibi.
Evet.
Rahat rahat dolaşıp rahat rahat takılabiliyoruz.
Aa, benim için.
Şu an turumuza devam ediyoruz. Arka bahçedeyiz. Burası fabrika. Burası da arka bahçedeki gezilecek görülecek yerler. Aa, aşkım keçi falan var.
Çok güzel. Ne var?
Keçi.
Dedim ya sana.
Bildiğin çiftlikmiş burası ya. Ama havaya bakın. Çok güzel.
Aa, kuşlar. Keçiye bak.
Güvercin.
Çok tatlısın. Aşkım.
Merhaba.
Tükürmez değil mi bu? <laughs> Tükürecek gibi duruyor. Tavşan mı bunlar?
Evet, yavrusuna bak.
Nerede?
Bak orada.
Kazmıştı, içine girdi.
Bak bak bak, annesinin arkasında. Ay şişkoya bak.
Pis, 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 gel.
Çok güzelsiniz.
Bir dakika, ot vereceğim sana.
Ayşe şu yeşil kutudakilere bak, şu bak yavruya bak.
Gördüm onu. Öf, çok kötü kokuyorsunuz.
Oha, kocaman çıktı kutunun çiçeği içinden.
Çok kötü kokuyorlar ama. Ben bu kokuyu unutmuşum.
Çok tatlılar. Devam edelim çiftliğimizi turlamaya.
Ay, tavşanlar çok kötü kokuyor. Bili bili bili. Gel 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 gel. Elime mama olsaydı gelirdiniz ama. Gel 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 gel.
Aşkım senin en sevdiğin hayvan ne?
Gel gel gel. Tavuk.
Ben biliyorum.
Gel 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 gel.
Tavuk ve horozlar.
Gel bak bak nasıl geliyor arkadaki, bak mama var sana, görüyor musun? Gel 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 gel. Bak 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 nasıl toplanıyorlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay çok severim ben tavukları. Gel. Gel.
Bunlara güzel bir alan yaratmışlar.
Alışık değiller ya. Allah ne kadar tatlı. Gel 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 gel. Ben çok severim ya.
Hadi gel, bir saattir tavukların oradasın.
Ben çok severim ama. Bak şuna bak. Bak nasıl geliyor. Telefonumu düşürme. Çok güzelsiniz. Evet, siz çok güzelsiniz. Bak Allah'ım nasıl geliyor koşa koşa. Paytak paytak. İlk defa tavuk görmüş bir tepki vermem. Ama uzun zamandır anneannemin evine gitmediğim için özlemişim.
Evet. Bir insan tavuğu neden özler ya? Çok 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 garipsin aşkım.
Ya öyle değil mi? Çok tatlılar.
Çok beğendim ben burayı.
Şu evin güzelliği. Ay buralara ya yemek masaları açacaksın, ben çok severim. Hem köy ortamı hem elit bir ortam. <laughs> Şurada bir şey. Çok tatlısınız. Yavrusu çok şeker.
Bunlar niye bu kadar korkuyor?
Seni yerim.
Hı hı.
Tosacak.
Dikkat et.
Gel. Şey var.
Yavrusuna bak ya.
Gel. Aileyi bir arada tutmak için ailevi bağlar önemli olduğu için böyle bir şey yapmışlar.
Ha, geliyorlar.
Gel. Gel. Boynuzlarına çıkmış kız. Aldattı mı kızı? Buraya bayıldım ben. Kafanı yerim seni. Gel. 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 Ama ben de senin boynuzundan korkuyorum. Gel.
Küçüğe bak ya.
Onun boynuzu ne zaman çıkıyor acaba? Evlenince. <laughs>
Bence bunlar kameradan utandılar.
Bu çok heyecanlı. Bence ondan çok heyecanlı. Küçük çok tatlı. Sana geliyor. Annesinin yanına gidiyor bak bak.
Meme istiyor.
O da vermiyor. Çocuğa niye memeni vermiyorsun? İlk 6 ay anne sütü bilmiyor musun? 150 lira para verdim.
Burada mini seraları. Sanırım burada yetiştiriyorlar. Marullar var bak.
Aa.
Burada yetiştirip o restoran kısmında kullanıyorlar. Muhtemelen şu güzel evlerde bu arsa sahibinin.
Nane.
<laughs>
Büyük ihtimal. Ben de bak 2 saat adama neden oraya yapmış yer diyordum. Adamın evi buradaymış. Şu Akdeniz salatasının yeşilliği.
Hı.
Ama evleri çok güzel. Havuzlarına bak. Ama niye kapı yapmamışlar? Ben de böyle yanlışlıkla girdim işte evlerine.
Bayağı marul üzerine çalışmalar yapıyorlar sanırım.
Baksana.
Çünkü
Bence en kolay yetişen bu o yüzden.
marul çok fazla. Bir de biz insanlar özel alanına mı gittik acaba ya? Gezeceğiz diye. Çünkü hiç kimsenin kapısı yok. Bak şimdi buradaki evin de kapısı yok. Şu evin.
Kapı yapsalarmış girmezdik. Siz gelince girmeyin arkadaşlar. <laughs> Biz girdik size gösteriyoruz ama siz girmeyin. <laughs>
Bizim şeyimiz, bakış açımız şu.
Demek ki keçi sütü. Hı.
Kovuluncaya kadar bir yere gittiğimizde genelde hani çıkmıyoruz, geziyoruz.
Bizim amacımız tamamen size göstermek, kendimiz için değil. Değil mi aşkım?
Hem bize içerik olsun, hem gezelim, görelim. Hem fikir olsun.
O yüzden.
Evet, biz insanların özel alanlarına biraz taciz etmiş olabiliriz.
Evet, biz şu an özel alanlar gibi. Çünkü biraz önce bir çift bize ters ters baktı burada gezerken.
Böyle bak. Ama hiç buraya giremezsiniz demedim.
Evet, herhangi bir kapı falan da yok. Biz de girdik yani.
Burası özel mülk demek. Bize girdik yani. Hayvan sevdim ne yapalım. Keçi sevmeyeyim mi? Tavşan sevmeyeyim mi?
Horoz sevmesin mi bu kız? Tavuk sevmesin mi?
Yani tavuk sevmesin mi? Ayıp değil mi bana?
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.